Abi, o montu bir yerden tanıyor muyum ben?
Bırakmasaydın oğlum dükkanda. Hem küçük geliyor bu sana.
Aa, küçük mü almışım? Ben almıştım onu hediye.
Sen alırken beni kurmuşsun kafanda Eyşan. Bak. Nasıl oturuyor üstüme.
Öf, bu herif başıma mı kalacak şimdi?
Ona da bir kısmet bulacağız artık.
Oho, bir on sene zor vallahi. Daha büyüyecek de.
On seneye kim öle kim kala.
On sene sonra bugün. Ne yapıyor olacağız sizce? Ha? Eyşan?
Ben evde olacağım. Bizim evimizde. Kocamı bekliyor olacağım. Sonra balkonun kapısı açılıyor. Gelen Ömer değil. Oğlum. Oğlum. Babam daha gelmedi mi diye soruyor.
Ben söylüyorum. Açık denizdeyim. O dediğim tekne var ya. yirmi iki metre. Kız gibi. Cillop. Açmışım biramı da.
Dur lan ben de geldim. Ya Ömer şuna bir şey söylesene kardeşim.
Ömer o günü hiç unutmadı. Birlikte zengin olduklarını, çocukları olduğunu, birlikte yaşlandıklarını hayal ettiler. Ömer'in o gün hayal ettiği hiçbir şey gerçek olmadı. Ama o gün Ömer'in hayatta mutlu olduğu son gündü.
Tamam lan. Tamam. Anladık. Kimse beni istemiyor. Ben de haydut olurum lan. Gangster olurum.
He. Sıkarlar bacağına, iki güne gelirsin Ali abi, Ali abi, kurtar beni Ali abi diye.
Aciz miyim ya ben? Kendi başımın çaresine bakamayacak.
Cengiz.
Cengiz.
Buldu yine kafayı bu ya.
Otur oğlum, etme içine be günün.
Eline ayağına hakim ol. Babayım lan ben. Gangsterim. Saygılı olun lan.
As.
O nereden çıktı lan?
Bende daha neler var? Anlatsam.
Versene sen şunu.
Evet. Ne oldu?
Kerpeten Ali. Ha? Nerede şimdi o afra tafra? Ver lan tekneyi, ben bineceğim.
Ver abi şu silahı ver.
Ne vereceğim ya? Sen de gidiyorsun şimdi. Ne yapacağım ya tek başıma? Sıkayım mı lan kafama?
Cengiz!
Yoksa buna mı sıkayım? Hep bunun suçu biliyorsun. O açtı aramızı. Kardeşimdin sen benim.
Hala kardeşinim.
Yok ya. Canını verirsin bunun için.
Oğlum senin için de veririm.
Verirsin değil mi? Niye be abi? Bırak ne halin varsa göreyim.
Seviyorum çünkü Cengiz.
Bilmiyorum be abi. Yani beni mi seviyorsun? Yoksa beni boktan çıkarmayı mı?
Abi saçmalama. Tamam.
Sevmiyorsun abi sen beni. İyi görünmek için kullanıyorsun. Değil mi lan Ali? Kimse bu herif kadar iyi olabilir mi? He?
Bak şimdi alıyorum silahı Cengiz.
Sen bilirsin be Ömer. Kendin kaşındın.
Işık yok. Teyzen yatmış.
Yok, evde değil. Arkadaşlarında kalacak bu gece.
Yarın belki size gelebiliriz. Şeye.
Yarına kadar ölürüm ben sabırsızlıktan.
Düşünsene ya. Evlenince her gün aynı evde kalacağız.
Seni seviyorum.
Hani sevmeyecektin kız?
Bugün seviyorum. Kahramanımsın sen benim.
Ben de seni çok seviyorum Eyşan. İçim acıyor. Seni o kadar çok seviyorum.
Ömer.
Gitme.
Eyşan. Eyşan bak emin misin yarın?
Yarın umurumda bile değil Ömer. Bir daha birbirimizi hiç görmeyecek bile olsak. Ben bu gece yine senin olmak istiyorum.
Seni seviyorum Eyşan.
Ben de seni çok seviyorum.
Seni hiç unutmayacağım Ömer.
Eyşan.
Eyşan! Yat dışına! Eyşan!